Merhaba sevgili takipçiler, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberiz. Bugün kripto dünyasında pek duyulmamış ancak oldukça yenilikçi bir alan olan DeSci, Decentralized Science, yani merkeziyetsiz bilim alanında faaliyet gösteren bir proje olan Aimedis'i inceleyeceğiz. DeSci, blok zincir ve eşler arası P2P ağlar gibi merkeziyetsiz teknolojileri kullanarak bilimsel veri ve araştırmaları daha açık ve şeffaf bir şekilde paylaşmayı amaçlayan bir yaklaşımdır. Bu hareket, bilimsel araştırmaya erişim ve katılımda var olan engelleri kaldırmayı hedefler. Peki, nedir bu Aimedis? Aimedis, hasta bakımını optimize eden ve veri yönetimini kolaylaştırarak sağlık sektöründe devrim yaratmayı amaçlayan yenilikçi bir blokzincir tabanlı sağlık ekosistemidir. Güvenli ve merkeziyetsiz platformu sayesinde hastalar tıbbi kayıtlarını yönetebilir, sağlık profesyonelleriyle etkileşimde bulunabilir ve telemedikal hizmetlere erişebilir. Ekosistemin ayrılmaz bir parçası olan Aimedis Data Exchange, gizlilik düzenlemelerine uygunluğu sağlarken, sağlık hizmet sağlayıcıları arasında sorunsuz veri paylaşımını kolaylaştırır. Bu özellik, sağlık alanında işbirliğini, araştırmayı ve inovasyonu teşvik ederek nihayetinde hasta sonuçlarını iyileştirir. Aimedis Avalon nedir? Bir diğer önemli unsur olan Aimedis Avalon, etkileyici terapi, uzaktan konsültasyon ve sanal sağlık desteği sağlayarak hasta deneyimini geliştirmenin yanı sıra sağlık ekonomisini Web3'e taşıyan çığır açıcı bir karma gerçeklik MR ortamıdır. Bu son teknoloji ürünü teknolojileri entegre ederek Aimedis, sağlık alanını dönüştürmeyi, veri odaklı kararları teşvik etmeyi ve dünya genelinde hasta bakımı standardını yükseltmeyi hedeflemektedir. Aimedis'in merkezi ABD, Hollanda ve Dubai'de bulunmaktadır. Hizmetler dünya çapında sunulurken platform daha fazla dil desteklemeyi planlamaktadır. Aimedis hasta medikal ekosistemi, hasta merkezli elektronik sağlık kayıtları, doktorlarla görüntülü sohbet, randevular, reçeteler, ikinci görüşler, giyilebilir cihazlar ve acil durum kayıtları gibi pek çok e-sağlık uygulamasını bir araya getirir. Aynı zamanda bir e-öğrenme modülü ve takip cihazlarını sisteme bağlama imkanı sunar. Profesyonel kullanıcılar için Aimedis. Sistemin profesyonel tarafı doktorlar, hemşireler, eczacılar ve acil servisler için hasta verilerine erişim imkanı sunar. Hastalar kaydedilen her öğe için erişim düzeyini belirleyebilir. Ayrıca sistem, tıbbi aciliyet durumlarında profesyoneller tarafından erişilebilen eksiksiz bir acil durum kayıt sistemi de sunar.
Aimedis Avalon'un getirdikleri, Aimedis Avalon, dijital ikizler, yapay zeka ve blok zinciri gibi ileri teknolojileri entegre ederek tıp endüstrisinde devrim yaratan dünyanın ilk sağlık hizmetleri metaverse'idir. Bu platform, sağlık uzmanlarının, hastaların ve yenilikçilerin etkileşime girebileceği, işbirliği yapabileceği ve zengin tıbbi kaynaklara erişebileceği bir sanal gerçeklik alanı sunar. Avalon'daki sağlık ekonomisi, tıbbi hizmetler, eğitim ve yatırımlar için sorunsuz işlemlere olanak tanır ve kullanıcıların dünyanın her yerinden bakım ve bilgiye erişmesini sağlar. Veri ekonomisi ise bireyleri kişisel sağlık verilerini kontrol etme ve bunlardan para kazanma konusunda güçlendirir. Aimedis Data Exchange, Aimedis Data Exchange, anonimleştirilmiş tıbbi verilerin kullanıcılar ile sağlık araştırma ve geliştirme alanında faaliyet gösteren kuruluşlar arasında değişimini kolaylaştırarak bir B2B pazar yeri işlevi görür. Sistem, kullanıcıların sağlık verilerini temsil eden bir NFT oluşturarak veri gizliliğini korur. İşlemler, blok zinciri teknolojisi kullanılarak işlenir. Bu da şeffaflık ve güvenli veri aktarımı sağlar. Son gelişmeler, Aimedis, geçtiğimiz hafta iki önemli anlaşmaya imza attı. İlk olarak, Asya pazarında büyük bir sağlık hizmeti sağlayıcısıyla stratejik bir ortaklık kurdular. Bu anlaşma, Aimedis'in dijital sağlık çözümlerini geniş bir hasta kitlesine sunmasını sağlayacak. İkinci olarak, Avrupa'da bir üniversite hastanesiyle ortaklık kurarak tıbbi araştırmalarda yapay zeka ve blok zinciri kullanımını artıracak projelere imza attılar. Bu işbirlikleri AIMX token kullanımını ve platformun küresel erişimini genişletiyor. Sevgili izleyiciler, burada paylaştığımız içerikler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Yatırım stratejisi ve kontrolü tamamen size aittir. Eğer başka projeleri de incelememizi isterseniz lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.